Yazdığımız isimlerin aşağı yukarı %95'ini aldık. Bizim için iyi bir transfer dönemi geçtiğine inanıyorum. 19 tane transfer yapmışız. Bizim için çok hareketli bir transfer dönemi geçti. Türk olarak onu da bilmiyorum yani, yine o da sürpriz olur. Çilek olursa olur. İlk 3 haftada yenilmemek önemliydi. En azından 2 hafta sonra %100'e ulaşmış olacağımıza inanıyorum ben. Beklentilerimiz var. İsim koymak istemiyorum. Çünkü isim koyduğumuz zaman bazen yanlış anlaşılabiliyor. İnşallah yine bunu tarih tekerrür eder. Biz de benzer bir şey yakalarız. Bizim de amacımız o. Biz tepkilerin sonucunda zaten anlayışla karşılayıp taraftarların da anlayarak. Çünkü taraftarın beklentisinin daha düşük olmasını istemesi gayet normal. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Store konusunda gelişme var. Ya ben klişe konuşmak istemiyorum. Klişelerden uzak kalmaya çalışıyorum. Bizim bu emeklerimizi görsünler.